Merhaba arkadaşlar. Bugün yaş pasta yapacağım. Önce pandispanyasını hazırlıyorum. 7 yumurta, 380 gram un, 300 gram şeker, yarım portakal suyu, karbonat, kabartma tozu ve vanilyamız var. Kek kalıbını da hazırladım. Pişirme kağıdını koydum ve tereyağıyla yağladım. Şimdi yumurtasını çırpalım. İyicene yumurtasını çırpıyoruz. İyicene çırptıktan sonra şekerini koyuyorum. Tekrar iyicene çırpacağım.
Bir.
Yaklaşık 6-7 dakika çırptıktan sonra mikseri kaldırıyorum. Ununu boşaltıyorum. Kabartma tozu ve vanilyayı, portakal suyunu ve elimle çırpmaya başlıyorum. İyicene karıştırdıktan sonra kek kalıbına boşaltıyorum. Şöyle 2-3 defa çırpıyorum ve 200 derecede fırına atıyorum. Pandispanyamız pişti. Fırından çıkardık. Çok güzel oldu. Pandispanyayı kalıptan çıkardım. Yumuşacık bir pastamız oldu. Harika oldu. Kremamızı yapmaya başlıyorum. Bir su bardağı şekerimiz var. 4 kaşık unumuz var. 1 kaşık buğday nişastası var. 2 adet yumurta.
6 su bardağımız var. Şu bardaklarla ölçtüm. Şimdi biraz çırpıyorum. İyice karıştırdıktan sonra kaynatmaya başlayacağım. Kremamız katılaşmaya başladı. Şimdi diğer malzemelerimizi koyuyorum. Bir çorba kaşığı tereyağı, bir vanilya ve bir paket çikolata, beyaz çikolata koyuyorum. Altını kapatıyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Kremamız çok güzel oldu. Arkadaşlar, pandispanyayı 3 parçaya böldüm. 2 portakal sıktım. İçine bir çorba kaşığı şeker koydum. Karıştırdım. Şimdi üstüne yayıyorum. Ve kremasını üstüne. Arkadaşlar, üstüne ben muz koydum. Siz istediğiniz meyveyi koyabilirsiniz. Tekrar Portakal suyu koyuyorum. İkinci katın kremasını koyduktan sonra ben fındık koymayı tercih ediyorum. Siz meyve de koyabilirsiniz. Pastamız tamamlandı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yapanlara afiyet olsun.